Bir mantık daha Ömer'den bize vasiyet kalmalı. Resulullah'ın mihrabında hançerlendin. Şehadet arzun vardı. Medine'de Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam kabrine 5 metre bulunan yer. Resulullah'ın yanı başında şehit oldun. Oh be! Yanı başına defnedileceksin, garanti aldın. Ama bir delikanlı bir mekruh işliyor, sen onunla uğraşıyorsun. Ömer Müslümanlığı. Dertli Müslüman. Dertli Müslüman. Ölürken de dertli. Bu genç günaha gidiyor, yazık oluyor buna. Sünnete aykırı davranıyor. Haram işliyor, zina işliyor değil. Paçaları uzun, kirleniyor paçaları. Kirli paçalarıyla dolaşacak bu delikanlı. Ömer'in gözünde büyük küçük iş yok. Her iş Ömer'in işi. Ölürken de, ümmeti Muhammed'in lideri, Emirül Müminin iken de, Ömer Müslümanlığı. Muhtaç olduğumuz ruhtur bu. İslam'ı Kudüs meselesi ve küçük meseleler, büyük cihatlar, küçük cihatlar diye ayıran anlayış yerine, Kudüs'ü de Ömer fethetmişti zaten. İran'ı İslamlaştıran da Ömer'di zaten. Bizans'a ordular salan da Ömer'di. Bu çocuğun paçası kirleniyor, eyvah günaha girecek diyen de o Ömer. Kudüs Fatihi Ömer, bir delikanlının paçasını dert ediyor kendine. Müslümanlık bu çünkü. Allah'ın emirlerinde, peygamberinin bizdeki arzularında büyük küçük yok ki. Her şey büyük. Allah emretmedi mi? Peygamber demedi mi paçalarınız uzun olmasın? Tamam. Kudüs'ün fethi kadar ciddi bir şey Ömer için bu. Büyük küçük olmaz. Ben ölüyorum. Ben ölürken Resulullah'ın emirlerinden biri ölmüyor ya, ben ölüyorum. Anlayış bu. Ölen benim. Resulullah'ın dini yaşayacak. Müslümanlık. Müslümanlık. İslam. Ömer'in İslam'ı. Ömer'in Müslümanlığı.